Alanya sokaklarının nabzını tutmayı sürdüren Büyük Alanya Televizyonu, koronavirüsü tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı kararıyla alınan iş yeri kapama ve sokağa çıkma kısıtlamasının vurduğu cadde ve sokaklardaydı. Son dönemde hükümet tarafından alınan ekonomik tedbir paketlerini yeterli bulmayan vatandaş ve esnaf, devlet zor dönemlerde vatandaşına bakar ama hükümet şimdi vatandaştan para istiyor. Bankalarsa kredi vermemek için adeta direniyor dedi. Paket, paket servisi için açıksınız.
Açız.
Ee, nasıl gidiyor işler?
İdare ediyoruz şükür.
Ee, koronavirüs tedbirleriyle alakalı e, önlemler artırıldı. Neler söylemek istersiniz?
Biz de tekbir aldık. Paket servisi yapıyoruz sadece.
Hı hı.
O kadar.
Ee, vatandaşlara uyarı anlamında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Zaten millet önlemini alıyor zaten. Vatandaş sokağa çıkmıyor. Şu anda çok az, minimum seviyede.
Paket servisleri nasıl gidiyor bu arada? Yani bir yoğunluk var mı?
Şükür ya, sabit müşteriler var, onlara veriyor zaten.
Sabit müşteriler var.
Evet. Gerisi yok.
Kaç yaşındasınız?
altmış iki.
altmış iki, dışarı çıkabiliyoruz.
Şükür.
Bugün, bugün neden dışarıdayız peki?
Can sıkıntıdan başka bir şey yok.
Evde kimse yok mu? Yalnız mısınız?
Ya yalnız yaşıyorum ben.
Yalnız yaşıyorsunuz. Ee, önlemler artırıldı koronavirüse karşı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyebilirim yani şimdi? Yapacak bir şey yok yani, bu bize, bizim elimizde değil ki.
Daha da fazla ek önlemler alınmalı mı sizce?
E, tabii canım.
Yani sokağa çıkma yasağı olmalı mı?
Ya çıkma yasağı olmaz yani, olmaz. Bu, bu ülke kaldıramaz yani.
Niye kaldıramaz?
Ya şimdi çıkma yasak kolay değil ki yani. Bir kişi, iki kişi, yirmi kişi, yüz kişi değil ki bak, bakmak için. Milyonca insan var yani, kime bakacak?
Siz bir önlem alıyor musunuz kendinizce? Bireysel, yalnız yaşıyorum dediniz.
Ben kendi kendime önlem alıyorum.
Neler yapıyoruz?
Valla temizliğe bakıyorum, biraz uzak duruyorum. Yani insanlardan biraz uzak duruyorum yani, öyle fazla yanaş.
Canınız sıkıldıkça dışarı çıkıyorsunuz.
E, çıkıyorum, ne yapayım, hava almaya. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Siz dışarıda ne yapıyorsunuz? Esnaf mıyız?
Esnafız.
Esnafsınız.
Evet.
Açık mı dükkan?
Evet, açık bak karşısı.
Şu karşısı.
Evet.
Peki e, nasıl değerlendiriyorsunuz genel e, havayı?
Yani e, genel anlamda açık olmamızın bize bir faydası yok.
Çünkü müşteri yok.
Farkındayız. Müşteri yok ama e, bizler de ekmek teknesi buraya kendimizi e, açmak zorunda hissediyoruz. Çünkü devletin bize verdiği hiçbir garanti yok. O haberlerde söylenen esnaf kredileri, bankaların ödemeleri, bunların hiçbir aslı yok. Yani gerçek anlamda bir esnaf olarak gittiğiniz zaman bankaya, e, bankanın size söylediği şey işte vergi borcunuz var mı, e, S G K borcunuz var mı, Esnaf Sanatkar Odası'na borcunuz var mı?
S G K borcu var mı?
Hadi vazgeçtim borçlardan, kredi notunuz kaç? Böyle bir dönemde kredi notunuz kaç diye soru soruluyor size.
Normalde bu tür şeylerin istenmediği bangır bangır söylenip duruluyor.
Her kanalda e, artık Bunu ne desek bilmiyoruz. Tamam, bizler de hükümetin aldığı kararın arkasındayız ve her zaman hükümetimizle hareket ediyoruz. Saygı da duyuyoruz ama hükümetin e, en azından hadi vatandaşlara diyelim bir şeyler söylüyor, veriyor mu onu bilgim yok. Sosyal Yardımlaşma Derneklerinin ayın otuzuna kadar bin lira verileceği, onlara verdi mi bir bilgim yok ama esnafa hiçbir şey vermediğinin farkındayız.
Peki siz alınan tedbirleri yeterli buluyor musunuz?
Kesinlikle yetersiz.
Neler yapılması lazım?
Yani neler yapılması lazım bunlar bize düşmez belki e, hükümetin e, söyleyeceği şeyler ama e, en basiti direktman o, o hal ilan etmesi lazım. Yani ufacık bir Polonya duyuyoruz bunları. Bunlar da yalan değil. Aynı haber kanallarından duyduğumuz kadarıyla milletine işte ne bileyim elli altı milyar dolarlık bir destek vereceğini ve evde oturması gerektiğini. Kanada ne bileyim artık herkes yani devletten daha çok istatistik yapıyor. Yani devletin e, bildiği bilgilerden daha fazla bilgiyi artık biz halk olarak biliyoruz. Ama hiçbir şekilde devletin kendi halkına, yani şimdi e, tamam sosyal medyada geziyor diyorlar. İşte Suriyeli'ye dört yıl baktı, iki ay halkına bakamadı. Ama gerçekte bu bakamayacak yani. Hükümetin bak sonuna kadar arkasındayız, ona bir şey demiyoruz. Ama hükümet esnafına kesinlikle her zaman olduğu gibi bakamayacak. Bakmayacak. E bizler de ne yapacağız? Mecburuz. Benim bir tane personelim var. O kocasını işten çıkartmışlar. O mecbur işe gelmek zorunda. E işte bir parça, iki parça, üç parça bir şeyler satılırsa ona harçlık çıkacak, başka yolu yok.
Siz bir personele mi düşürdünüz mağazayı?
Evet, evet. Yani hükümetin her zaman söylediği gibi e, bir şeyler söylüyorlar ama arkasında durmuyorlar. Bence birbirlerinden de haberleri yok zaten.
Ee, Alanya sokaklarındayız.
Evet.
Ee, ne, nereye gidiyoruz?
Evet.
Eve gidiyorsunuz. Ne için çıktık dışarıya?
Alışveriş yapmam gerekiyordu oraya.
Onun için çıktınız.
Evet.
Ee, Türkiye'de koronavirüsle ilgili alınan tedbirleri yeterli buluyor musunuz? Siz neler yapıyorsunuz bir vatandaş olarak? Ne tür önlemler alıyorsunuz?
Valla tedbirler yeterli. Yani şartlara göre yeterli de ne diyeyim. Ama insanlara içeri kapatmak da bu insanlar nasıl geçinir onu düşünmeler lazım.
Bununla ilgili de bir takım paketler açıklanıyor biliyorsunuz. Devlet de bununla ilgili çalışmalar içerisinde.
Tedbirler açıklanıyor da vatandaşa bir ayrı var mı? Şu an bir sürü insan işsiz güçsüz evde oturuyor. Benim oğullarım mesela.
Evet.
Oteller kapalı. Ne yapacak bunlar?
Ve daha Haziran sonuna kadar sanıyorum. Ee,
İnşallah bir an evvel bitsin. Hakları rahat etsin yani insanlar. Zor durumda.
anlıyorum. Vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Duyarlılıkları konusunda, hijyen kurallarına uymaları konusunda.
E, tabii ki uyusunlar canım.
Bakan sağlık ne diyorsa onu yapsınlar. Uymaları lazım.
Siz neler yapıyorsunuz evde? Evde ya da dışarıda?
<laughs> Evde oturuyoruz, ne yapalım? <laughs> Biz emekli adam.
Mecbur kalmadıkça çıkmıyorsunuz.
Yok, çıkmıyor.
Peki evde yalnız mısınız? Aileniz, hanım, çocuklar?
Var tabii, aile var.
Evet.
Var.
Ben yurt dışında kalıyorum.
Yurt dışında kalıyorsunuz. Ee, Alanya'da mı yaşıyorsunuz aynı zamanda?
Hayır, tatile geldim. Almanya e, çok tehlikeli diye gitmedim. Türk neticede Türk vatandaşıyım.
Ha, gitmediniz. Ha, burada eviniz var mı Alanya'da?
Ablamın evinde kalıyorum.
Anladım. Ee, Türkiye'de alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Bence çok iyi. Çok iyi, yalnız vatandaşın uyması lazım.
Daha sıkı tedbirler alınması gerekiyor mu?
Bence gerekmiyor. He, bizim aklımıza gelmeyenler Cumhurbaşkanı aklına geliyor veyahut da idarecilerin çok iyi önlemleri alıyorlar. Yalnız bize düşen onların bize ilettiklerini harfiyen uygulamak. Ben
Vatandaşlar uyuyor mu sizce kurallara? Riayet ediyor mu?
herkes uymuyor.
Herkes uymuyor.
Uymuyor.
Alanya sokaklarını biz bugün biraz daha boş gördük açıkçası. Röportaj yapmakta, vatandaş bulmakta gerçekten güçlük çekiyoruz.
Doğrudur. Doğrudur. Yalnız işte ne bileyim bir birime girdiğiniz zaman yok, belediyede orası. Vatandaşlar mesafeyi tutmuyor. Şeylerde, marketlerde tutmuyor yani. Ne bileyim, bu acelecilik ne? Onu anlamıyorum.
Evet, Türk insanı da maalesef böyle.
Yani kasada böyle biraz yani ne olacak, nasıl olsa sıra neticeye de gelecek. Ha, buramda beklemişsin ha orada.
Peki Almanya'da durumlar nasıl? Yani siz ne zaman e, dönüş yapabileceksiniz?
Ya, şu anda kesinlikle gidemiyorum.
İmkansız.
İmkansız. Ama ben buna bile bile lades yaptım. İşimden oldum belki, sigortamdan oldum ama burada güvenli yaşamak bence daha iyi.
Peki, teşekkür ediyorum.
Gençlerimize biraz dikkat edelim. Onlar fazla dikkat etmesi lazım. Yani üzülerek söylüyorum, ben mesela ablam geldi. Abla bak, kardeş katili olursun diyorum. Gençlerimiz baba katili olur, dede katili olur.
Hı hı.
Bilmeden bu laubalilikle, dikkatsizlikle.
Peki vatandaşlara e, neler söylemek istersiniz uyarı anlamında?
Sağduyulu olmak, birbirimize hoşgörü göstermek, hani itişmemek, kakışmamak, mesafeyi tutmak, söylenenleri dinlemek.
Hı hı.
Hani sonuçta yiyeceğimiz var, içeceğimiz var. Allah'a bin şükür. Olmayana devlet de yardım ediyor. Hani bir şekilde olan olmayana da yardım edecektir. Kampanya başlatıldı.
Evet.
Yani iş adamları, kulüpler gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla herkes yardımda bulunuyor.
Hı hı.
Biz aç değiliz, açıkta değiliz. Bizim de daha önemli e, kuvvetli yanımız, biz bir Müslüman ülkeyiz.
Siz en çok neye dikkat ediyorsunuz? Gördüğüm kadarıyla eldiven ve maskeyle geziyorsunuz sokakta.
Temas etmemeye. Hiçbir yerde, hiçbir yerde temas etmemeye, yürürken şöyle ellerimi bağlayıp suratıma, ağzıma, gözüme götürmemeye çalışıyorum.
Özellikle.
Yani bir şeyle de temas ettiğim zaman dezenfekte ediyorum. Yani mesela alışveriş ettim, o torbaları ben o gün bir daha ellemiyorum. Koyuyorum balkona. Onun bir süreci varmış. dört beş saat, altı saat. Yani ben ne varsa. Yalnız çok büyük sıkıntı şöyle, ben kolonya, dezenfekte ilaçlarını bulmak çok zor. Buldunuz mu da vatandaşın bütçesine uymuyor. O çok büyük bir sıkıntı. Yani bir atıyorum dokuz yüz gramlık, bir de onu araya araya buluyorsunuz. Kolonyaya üç, otuz lira vermek, kırk lira vermek, bunlar abes. Şu maskeye kırk lira para verdim. Ve bunun giderliği bir gün. Yani ben bunun altından nasıl kalkacağım? Ee, alkollü şeyler satışa sunulmamış. Dezenfekte şeyleri. Halbuki onların da çok daha ucuz olması gerekiyor. Yani gerçekten
Devlet bununla ilgili zaten yeni bir düzenleme yaptı. Maske üretimi seri bir şekilde.
sadece onunla bitmiyor. İşte bu dezenfekte, yani alkol. Yani neticede etil alkol olduğu için o kadar pahalı olmamalı. Ama işte çıkarcı bir yerde Müslüman olduğumuz halde Müslüman olduğumuzu unutuyoruz.